Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elma toplamaya geldik. Gördüğünüz gibi elma kıpkırmızı. Şimdi ağacına çıkacağım ben onun. Sirkeleyeceğim. Ama maşallah çok var. Bir de yukarıdakini de göstereyim size. Maşallah maşallah. Dediğim gibi işte hep karda bunlar kırıldı ama meyvesi vardı, kesemedik. Maşallah. Gördüğünüz gibi dalı çekemiyor. Maşallah. Şu an bu sene maşallah güzel yağmur yağdı. Çok elmalar sulu. Bu çok lezzetli bir elma. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz ağacından toplayacağım kışa. Kışa kalmasa da yine toplayacağım. Sonra silkeleyeceğim. Pekmez yapmak için. Şimdi şuradaki elmalara da bakalım. Onlarda da var arkadaşlar. Bu elma da var. Of. Çok yorulduk. Bir tane elma da topladım aşağıda. Çıktım ağacına. Maşallah maşallah. Nasıl güzel, nasıl güzel. Kıpkırmızı. Of, orada da var. Ona da çıkacağız. Çok yoruldum ama. Şuradaki elmaya da bakalım. Maşallah. Elma çok faydalı biliyorsunuz. Canı bir bağırdı. Siz de mi varsınız burada? Bunları alayım. Şimdi Johnny gel oğlum. Johnny. Gel tatlım. Johnny. Bu da Ciguli. Gel oğlum sen de gel. Bu tatlı elma değil mi? Şimdi bundan da alacağım arkadaşlar. Annemle ablam burada. Fatma oradan çanta getir bakalım. Şimdi arkadaşlar. Ablam çekebilseydi ben çıkarken çekerdi ama çekim yapamıyor ki. Maşallah maşallah. Şimdi bunun ağacına çıkıp şuradan biraz elma almam lazım.
Ben, ben de isteyemedim kızım, ben de isteyemedim. Ben
Bol bol pekmez yapacağız. Elma pekmezi. Şimdi bunun ağacına ben Bismillah deyip çıkacağım arkadaşlar. Geçen sene kardeşim çıkmıştı. O zaman da çekim yapmıştım. Bu sene o yok.
Şurası gelişmiş. Ben de boş paketi hiç hissetmedim.
Şimdi
Sigara yapıyorum.
iş başına.
Ben senin sigara şurası dedim, ben gördüm dedim.
Bu da bizi yalnız bırakmıyor.
İşte yukarı gördüm ben dedim, boş paketi hissetmedim dedim.
Hatice yengemin köpeği bu. Daha doğrusu Johnny'yi yalnız bırakmıyor. Anneme de alışmış. Annemi de bırakmıyor.
Şöyle lazım.
Ama iyi oluyor. Çünkü ayı var. Şimdi elma da var buralarda. İnsan korkuyor. Domuzdan korkmuyorum da. Ayıdan korkuyorum arkadaşlar. O yüzden köpeğin olması güzel, sesi olması güzel. Belki sese gelmez. Çünkü dört bir yanımız bizim ormanlık.
Olabilir ama herkes biliyor. Bizim tercih
Tek kişi gelmesine imkan yok buraya.
mesela.
Şu ıhlamur ağacı çok büyük. Ağacında çok vardı ama o toplanmıyor. Bizim ne kadar çokmuş. Şimdi ben
Hadi çık bakayım şöyle.
Naciye Sultan.
Şimdi elmanın ağacına çıktım arkadaşlar. Ne oluyor çocuklar? Köpekler birbirini yemeye başladı. Ne oluyor? Ben şimdi biraz elma toplayacağım. Ağacındayım. Ay billahi. Çok zor arkadaşlar. İnan çok zor. Johnny! Şimdi tek elimle toplayamıyorum. Çekim yapıyorum ya. Şöyle tutalım. Biraz kışa topluyorum bu şekil. Yere düşmezse duruyor çünkü kışa. Ama şöyle ayağımızı koyalım. Çünkü yağmur yağdığı için ağaçta ıslak.
Burada hiç fındık yok mu be? Fındık. Ağaçlarında hiç yok ama.
Biraz toplayalım. Çok kırmızı, çok güzel arkadaşlar. O kadar güzel ki.
Topladığına görüyorum.
Maşallah, maşallah. Öbür elmadan da aldım ben. Çıkmıştım buna. Şunları yere atayım. Ufakları. Maşallah. Maşallah, maşallah. Sonra akşam yağmur yağdı, elmalarda su var. Yağmur yağdı akşam. Sabah da yağmıştı. Ekmeğe gidiyoruz. Elmaları geç topladık bu sene. O yüzden çok güzel. Çok tatlanmış ve çok sulu. Tam şu an lezzetli. Elması. Reçeli de bal olur bunu. Baksanıza arkadaşlar nasıl güzel. Maşallah maşallah. Her elmadan biraz alıyorum böyle. Çok büyümüşler.
Ablam çekim yapamıyor ki. Ona söyledim ama mecburen kendi işimi kendim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle de doğanın güzelliğini de göstereyim size. Arılar da var. Mis mis her şey. Keyifli.
Oraya doğru gitmemiş bak.
Alacağım onları. Bu elmanın lezzeti çok güzel arkadaşlar. Tadı, lezzeti çok güzel. Kırpayım. Şimdi bu çantayı doldurayım. Sonra sırıkla vuracağım arkadaşlar. Pekmez için. Yine toplarken de çekeriz.